dokuz günlük bayram tatilini yurt dışında değerlendirmek isteyenler Avrupa'ya açılan sınır kapılarında hareketlilik oluşturdu. dört kara sınır kapısı bulunan Edirne'de hareketlilikten etkilendi. Araç çıkışları bayram öncesine oranla tam üç kat arttı.
Tatil için yurt dışını tercih ettiler. Avrupa'ya açılan sınır kapılarına yöneldiler. Edirne'deki kara sınır kapılarından geçişler üç kat arttı.
Ramazan Bayramı tatili Edirne'yi hareketlendirdi. Tatilde Edirne'deki sınır kapılarından yurt dışına çıkışlar üç kat arttı.
Ramazan bayramının sıcak havaya denk gelmesi hareketlilikte etkili oldu. Bulgaristan'a açılan Kapıkule ve Hamzabeyli ile Yunanistan'a açılan Pazarkule ve İpsala sınır kapılarından yüz otuz bin yolcu çıktı.
Sofya'da dolaşacağız, gezeceğiz, eğleneceğiz, hem iş yapacağız. Hepsi bir arada.
Araç çıkışlarında ise artış oranı yüzde doksanı buldu. Bayram süresince Edirne'den yurt dışına çıkan araç sayısı otuz bini geçti.
Tatil değil çok, bir makine yükleyeceğiz. Çalışıyoruz aslında. Ee, o arada da belki Sofya'yı da gezebiliriz.
İl genelinde güvenlik ve trafik tedbirleri de arttırıldı. bin yedi yüz seksen personel ve iki yüz kırk araç sahada görevlendirildi.
İstanbul.